Arda? Sana ne oldu böyle Arda? Sen Aden olmuşsun. Aa, nasıl oldu böyle? Saçların da uzamış bir günde. İnanamıyorum ya. Bir de Aden'e bakalım mı? Sen de Arda olmuşsun. Ne oldu sana böyle? Ne oldu?
Ne olmuş? Şart mı?
Arda ne yapıyorsun sen? Allah'ım gözlerime inanamıyorum ya. Ya bir kalktın aynı Aden gibi olmuşsun. Bir de onun bebekleriyle oynuyorsun ya. Neyin var Arda, iyi misin? Bu bir rüya olmalı arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Aden sen ne yapıyorsun?
Arabayla oynuyor.
Ya sen Arda olmuşsun. Allah'ım şuna bakar mısın ya?
Ice cream, ice cream.
Arabalarla oynuyor. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Ya bu rüya olmalı.
Dur dur.
Gerçekten rüya olmalı. Aden Arda oldu. Arda da Aden oldu. Allah'ım bakar mısınız?
Kim yarış arabasına gitmek ister? Dur dur.
Arda.
Ben gitmek istiyorum.
Aden. Arkadaşlar ben bu rüyadan uyanmam gerekiyor. Bu bir rüya olmalı gerçekten. Bakar mısınız şuna?
Gözlerini açık kapat.
Açıp kapatıyorum ama yine aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Bir dakika. Bu bir oyun olabilir mi acaba? Biraz sonra anlayacağız galiba. Şimdi iş yemek yeme zamanına geldi. Bakalım yemek yerken gerçekler ortaya çıkacak mı? Şimdi gerçekler ortaya çıkar. Bakalım sen Aden misin? Yoksa sen Arda mısın? Aden? Arda olmuş. Allah'ım Aden hiç biber sevmez arkadaşlar. Löpür löpür yiyor. Bakar mısınız şuna? Katır kutur yiyor ya. Arkadaşlar Arda da hiç peynir sevmez. Allah'ım nasıl yiyor peyniri? Hala inanamıyorum gözlerime ya. Bunlar gerçekten, bu gerçekten Aden. Bu da gerçekten Arda. Yavaş yavaş inanmaya başlıyorum. Başka nasıl test edebilirim bunları? Şu anda düşünüyorum. Buldum. Yalanınızı nasıl ortaya çıkaracağımı biliyorum. Normalde arkadaşlar Aden beyaz dondurmayı hiç sevmez. Kaymaklı dondurmayı. Arda çok sever. Ama normalde Arda da şu meyveli dondurmayı hiç sevmez. Aden çok sever. Hadi görelim bakalım. Şimdi ortaya çıkartacağım sizin numaranızı. Aa. Arkadaşlar bunlar gerçekten inanmaya başladım arkadaşlar. Sen gerçekten Arda olmalısın. Sen de gerçekten Aden olmalısın. Her ne kadar uzun saçların olsa da Aden'in de elbisesini giymişsin. Sen de Arda'nın elbisesini giymişsin. Yoksa siz gerçekten Arda veya Aden misiniz? Yer mi değiştirdiniz? Bir gün rüyadan kalkınca yer mi değiştirdiniz acaba?
Dur bakalım. Bir şey daha biliyorum. Şimdi sizin yalanınızı ortaya çıkartacağım. Burada Aden'in ödevleri var. Bir tane kitabı var matematikle alakalı. Bakalım Arda onları yapabilecek mi? Daha doğrusu Aden. Şimdi ortaya çıkaracağım yalanınızı. Bakayım Arda. Yaz bakalım Arda. Allah Allah. Bakar mısınız arkadaşlar? Doğru da yapıyor ya. İnanamıyorum ya. Peki buradan bir soru sorsam ben sana. Acaba bilebilecek misin? Şimdi görürüz. Burada Ardacığım kaç tane kare var? Say bakalım onu. Şimdi ortaya çıkar. Say bakalım bunları. Ne var Ardacığım? Adencim?
On tane.
on tane mi? Ya Allah'ım bunu da bildi. Peki Aden'den anlarız şimdi. Aden'cim bana güzel bir resim çizer misin? Hadi çiz bakalım, çok merak. <laughs> Ya inanamıyorum ya. Allah. Allah inanamıyorum ya. Aynı Arda gibi çizdi arkadaşlar. Gösterir misin bize resmini? Ya inanamıyorum ya. Burada bir gariplik var arkadaşlar. Bir türlü çözemiyorum. Aden Arda mı? Arda Aden mi? Kafam karıştı iyice. Beynim yandı. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakar mısınız? Gerçekleri ortaya çıkaracağım biliyorum. Sıra geldi mandalina deneyine. Arkadaşlar normalde Arda ekşi şeyleri hiç sevmez. Ve hemen yüzünü ekşitir. Normalde Aden ekşi şeyleri çok sever. Hadi bakalım. Daha doğrusu Aden diyeyim. Ye bakalım mandalinayı. Şimdi göreceğiz yüzünün şeklinden. Allah Allah. Bakar mısınız arkadaşlar? Yüzünde hiçbir ekşime yok. Aa, çok tatlı geldi. Şimdi sıra Aden'de. Yani Arda'da. Aa.
Çok ekşi.
Arkadaşlar gerçekleri bunda da ortaya çıkartamadım. Ne yapacağımı şaşırdım. Başka bir şey daha bulmam lazım. Ne yapacağımı. Arkadaşlar fıstık ezmesi ve şekersiz. Normalde Aden çok sever bunu. Aa. Aden, ye bakayım bunu bir. Yemeyecek misin? Normalde Aden çok sever bunu. Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim iyice. Beynim yandı arkadaşlar. Sıra geldi Arda'ya. Arda'cığım sen kaşığı daldır bakalım içine. Bakayım yüzüne. Güzel Arkadaşlar böyle de çözemedim. Ne yapacağımı şaşırdım şu anda ya. İnanamıyorum. Bence başka bir şey daha denemem gerekiyor. Galiba buldum. Hadi bakalım. Bir deneme daha yapacağım. Şimdi Aden'cim Arda'ya bir sarıl istiyorsan şöyle bir.
İğrenç.
Sarıl sarıl.
İğrenç.
Sarıl. Sarıl bakayım bir. Merak ettim bir. Bak şuna bak. Saçlar düştü yere. Sizi gidi numaracılar. Beni kandırdınız mı?
Ben de şaka yaptım.
Beni kandırdınız mı yoksa siz? He?
Evet.
Nereden buldunuz bunu? Allah'ım perukmuş bu. Bakar mısınız şuna?
Gerçek ama.
Gerçek saçtan peruk. Aa, bunları bir de kafasına takmış bunlar. Sizi gidi numaracılar sizi. Evet, gerçek Arda hayata döndü arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz. Aden'i hiçbir zaman rahat vermez. Hep tepesinde gezer. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bunun gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bye.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.